Merhaba. Atatürk bugün giderek daha da önem kazanan bir önderimiz ve geçmişte baktığımızda Atatürk'ün Türkiye'ye özgü bağımsızlıkçı ve milliyetçi bir sosyalizm modeli uygulamaya çalıştığını söyleyebiliriz. Bu konuda yarınlardan çıkan kitabım son Türkiye'ye özgü tamamlanmamış bir sosyalizm modeli Kemalist Devrim diye. Ee, birkaç yayında ele alacağımız konu bu Atatürk'ün bu konudaki görüşleri ve özellikle bugün açısından önemi. Bir kere birincisi özellikle sosyalist sol içinde Atatürk karşıtı bir eğilim yaygın. Son yıllarda biraz kırılmış olsa da bu önemli ama geçmişte birçok insan, aralarında ünlü sosyalistlerin de bulunduğu birçok insan Atatürk'ün sosyalist bir çizgide olduğunu savunuyordu. Ama önce farklı düşünenlerden söz edeyim. Başbakan Tansu Çiller bin dokuz yüz doksan dört yılında beş Nisan kararlarını ilan ettikten sonra bu çalışma hayatında çok önemli değişiklikler getirmişti bu kararlar. Son sosyalist devleti yıktık demişti. Ee, Abdullah Gül Cumhurbaşkanı'ydı. O da dört Ocak iki bin on günü devletin içindeki Sovyetler Birliği çöküyor demişti. Radikal Gazetesi'nde yer almıştı altı Ocak iki bin onda. Onun ötesinde şimdi hayatta olmayan Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarında Maliye Bakanlığı yapan e, Unakıtan vardı, Kemal Unakıtan. Hürriyet'te on sekiz Temmuz iki bin yedide yayınlanan bir açıklamasında özelleştirmede satıyorsun satıyorsun bitmiyor. Bu kadar komünist bir ülkeymişiz. Komünizmin ağdalısıymışız. Ulaştırma, çimento, kağıt, şeker her şey devlete ait. Bir berber dükkanları kalmış özel teşebbüsün elinde diyordu. Yani açıkçası Atatürk döneminin daha sonra yıpratılmış olan devletçiliği bile bu Tansu Çiller, Abdullah Gül, Kemal Unakıtan gibi kişiler tarafından sosyalistlik olarak değerlendiriliyordu. Ama bunun dışında sosyalist hareketten gelen ve çok saygın olan, kişiliği çok saygın olan e, e, sosyalistler arasında da Atatürk'e bu şekilde bakanlar var. Bu kitapta da o bölümü aldım. Mesela Behice Boran, e, Türkiye Sosyalist Hareketi'nde seksen yedi yılında vefatına kadar çok saygın bir yeri olmuştu. Önce Türkiye İşçi Partisi'nin yöneticiliği, ardından Genel Başkanlığı, ardından bin dokuz yüz seksen yedi yılında ölümünden kısa bir süre önce kurulan Türkiye Birleşik Komünist Partisi'nin başkanlığını yapmıştı. Behice Boran bin dokuz yüz altmış iki yılında e, Vatan Gazetesi'nde yayınlanan Meseleleri Apaçık Koymak Gerek başlıklı yazısında şöyle diyordu. Atatürk ilkeleri de tam şuurlaşmamış, sistemleştirilmemiş, çekingen bir sosyalizmden başka bir şey değildir. Yani Atatürk ilkeleri sosyalizmdir e, diyordu. Daha sonra e, yine bir başka yazısında Atatürk ilkeleri bakımından elbette sosyalizm, Atatürk ilkeleri bakımından elbette sosyalizmin tarafındadır diyordu Behice Hanım. E, Behice Hanım'ın yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz altmış ikide yayınlanan bir başka yazısında da şöyle diyordu. Daha önceki bir yazımda Atatürk ilkelerine sosyalizmin habercileri tam sistemleştirilmemiş çekingen bir sosyalizm anlayışı demiştim diye bu görüşünü tekrarlıyordu. Bunun ötesinde sosyalist harekette çok saygın bir yeri olan Doktor Hikmet Kıvılcımlı var. Kıvılcımlı'nın bin dokuz yüz altmışlı yıllarda, bin dokuz yüz altmış yedi yılında kendisinin çıkarttığı Sosyalist dergisinde yer alan bir konuşması var. Orada diyor ki, Türkiye'de milliyetçilik sosyalizmdir. Özellikle bizim bu milliyetçiliği kullanmaktan çekinen arkadaşlarımız açısından Doktor Hikmet Kıvılcımlı'nın bu görüşü son derece önemli. Ondan sonra da şunu yazmış, yirmi Haziran bin dokuz yüz altmış yedi tarihli Sosyalist Gazetesi'nde, Vatan Partisi'nin sosyalizm anlayışı nedir diye sorulduğunda, bilimsel sosyalizm dogmatizm değildir. Batı'da sosyalizm adı verilen şey Türkiye'de ikinci kuvayi milliyeciliktir. Bunlar Behice Hanım ve e, Doktor Hikmet Kıvılcımlı gibi saygın sosyalist gelenekten gelen insanların yazdıkları şeyler. İki, üç kaynak daha var. Biri Profesör Reşat Kaynar. Profesör Reşat Kaynar bin dokuz yüz altmış üç yılında yayınlanan Atatürkçülük ve Din Adamı başlıklı yazısında şunu diyor. bin dokuz yüz otuz iki yılının Temmuz ayında Ankara'da birinci Türk Tarih Kongresi'ne katılmıştım. Atatürk her oturumu dikkatle izliyordu. Kongrenin sonunda verilen bir çaylı toplantıda Atatürk'le iki saate aşan bir süre içinde konuşmuştuk. Bu konuşmanın önemli noktalarından biri de Kemalizm hakkındaki sözleriydi. Atatürk, Kemalizm diyorsunuz, ne demek Kemalizm? Kemalizm demek devlet sosyalizmi demektir tarzında konuşarak kamu teşebbüsünü savunmuştu diyor. Yani devlet sosyalizmi anlayışını savunduğunu ifade ediyor.
Zaten ta bin dokuz yüz yirmi iki yılında dört Ocak'ta Lenin'e yazdığı bir mektup var. Orada şunu diyor Mustafa Kemal Paşa: memleketimizi düşman işgalinden kurtardıktan sonra niyetimiz kamu yararı taşıyan büyük büyük işletmeleri olabildiğince devlet eliyle yönetmek ve böylece bir büyük kapitalistler sınıfının gelecekte memlekete hakim olmasının önüne geçmektir e, diyor. Bir başka görüş Atatürk ile çok yakın ilişkisi olan ve daha sonra bin dokuz yüz otuz iki yılında Kadro dergisinin altı kurucusundan biri olan Yakup Kadri Karaosmanoğlu'na ait. Yakup Kadri Karaosmanoğlu Doğan Avcıoğlu'yla bir görüşme yapıyor. Bu görüşme Yön dergisinin bin dokuz yüz altmış iki yılındaki bir sayısında yayınlanmıştı. Doğan Avcıoğlu soruyor C H P programını filan. Yakup Kara, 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 Kadri Karaosmanoğlu'nun yanıtı şu: Atatürk ilkelerine milli sosyalizm ismi verilebilir. Yalnız hatırlatmak isterim ki ben milli sosyalizm deyimini kullandığım zaman Hitler ortada yoktu. Henüz bu deyime sahip çıkmamıştı. Atatürk'te gerçekten sosyalist bir görüş var diye devam ediyor Yakup Kadri Bey. O sınıfsız bir toplum düzenine ulaşmak istiyordu. Sınıfsız toplum tabii ki sosyalist bir idealdir. O kadar ki Atatürk soyadı kanunu çıktığı sırada soy adlarında oğlu kelimesinin kullanılmasını bile hoş karşılamıyordu. Bunu bir asalet ünvanı gibi görüyordu diye bu Yön'ün yedi Kasım bin dokuz yüz altmış iki tarihli Atatürk özel sayısında bu olmuş. Atatürk'ün sosyalizm konusundaki görüşlerine ilişkin bir başka tanık da Atatürk'ün hayatta olduğu dönemde Dışişleri Bakanlığı'nı yürütmüş olan Doktor Tevfik Rüştü Aras. Tevfik Rüştü Bey de Doğan Avcıoğlu ile bin dokuz yüz altmış dört yılında bir görüşme yaptı ve görüşme Yön dergisinde yayınlandı. Burada da çok açık bir biçimde sosyalizmi savunduğunu söylüyor. Şöyle diyor, Atatürk demiş ki, bizi dünya tanımazsa komünistlerle birlik olur, kurulan yeni dünyada yerimizi alırız. Fakat memlekete yabancı eli sokmayız. Görüşümüzde samimiyiz. Bu bir oyun değildir. Ama ne olursak biz oluruz. Asla yabancı eli karıştırmayız diyor. Bunun dışında da Atatürk'ün özellikle Hakimiyeti Milliye Gazetesi'nde Kurtuluş Savaşımız devam ederken yayınlanan yazıladığı açık yazarı belirtilmiş olan yazıları ya da başyazılarını ağırlıklı olarak Mustafa Kemal Paşa'nın yazdığı biliniyor. Oralarda da açıkça bir milli komünizmden filan söz ediliyor. Yani özetle e, Kemalist devrim tartışılırken Kemalist devrimi ne Sermayedar sınıfın savunduğu gibi liberal bir Atatürk, ne açıkçası bazı başka kişilerin savunduğu gibi baskıcı bir Atatürk olarak görmek son derece yanlış. Atatürk'ün yapmaya çalıştıkları ve yaptıkları Türkiye'ye özgü, milliyetçi ve bağımsızlıkçı bir sosyalizm modelidir. Bu modelde günümüzde özellikle gündemdedir. Hoşça kalın.